Herkese merhaba. Bugün görmüş olduğunuz bu sweatshirt'ün nasıl yapıldığını göstereceğim. Kanguru cep kullandım. Etek ucu ve kol ucunda manşet detayları kullandım. Yakasını da biye ile kapattım. Scuba kumaş kullandım ben. Indigo mavisi renginde oldukça esnek bir kumaş. Eşofman takımı, sweatshirt gibi şeyleri rahatlıkla yapabilirsiniz. İlk önce kumaşımın düzünü tersini ayarlıyorum. Ayarladıktan sonra kumaşımı bu şekilde dört kat katlıyorum. Üzerinde duruşunu sevdiğim bir kazağımdan yardım alacağım. Yakası çok açık olduğu için ben yakasını direkt bu şekilde keseceğim ve iki santim de biye ekleyeceğim. Kol uçlarına ve etek ucuna da manşet ekleyeceğim. Onun o yüzden paylarını şimdiden ayarlıyorum. dört kat katladığım için şu anda arka bedene göre kesim uygulayacağım. İlk önce çizimimi yapıyorum. Ön bedeni daha sonra yapacağım. Bu şekilde beş santim kadar katlıyorum. İlk önce sabunla çizerseniz daha kolay olur pratik kesimde. Çizimimi yaptım. bir santim dikiş payı vererek her yerinden kesiyorum. Şimdi ön parçamı ve arka parçamı ayarlayacağım. Arkayı bir kenara aldım. Ön parçamın yakasını dört santim kadar daha oyacağım. Benim yakam biraz dar oldu. Hatta yani beş altı santim kadar daha da oyabilirdim aslında. Şimdi kolumu çıkartacağım. Kumaşımda ufak bir defo var. Oraya dikkat ederek kesimimi yapıyorum. Yine dört kat katlıyorum kumaşımı. Kumaşımın kat yerine kolumun bu kat yerine denk getiriyorum. Ve manşet payını çıkartarak kesimimi yapıyorum. bir santim dikiş payı vermeyi unutmuyorum.
Benimki düşük omuz olduğu için burada pek fazla bir oyuntu yok ama normal bir elbise yapacağınız zaman bu kol oyuntusuna dikkat ederek kesimi yapın. Benimki hafif bir ovallikte oldu. Tepe noktamı çıt atıyorum ve ön bedenimi belirtecek şekilde de ön bedene çıt atıyorum. Şimdi kol manşetimi yapacağım. Kol manşetim için ilk önce bileğimin ölçüsünü alıyorum. Bir üç dört santim kadar daha dar olacak şekilde ölçümümü yaptım. Uzunluk olarak da ben beş santim yapıyorum. beş santim önde görünecek kısım, beş santim arkaya katlanacak kısım ve ikişer santim de dikiş payı veriyorum. Toplamda on iki santim olacak. İlk önce kumaşımın kenarını bir düzeltiyorum ve ölçümlerime göre kesimimi yapıyorum. İki parçayı birbirinden ayırıyorum. Bu şekilde bileğime gelmiş olacak. Şimdi etek ucum için bir ölçü alacağım. Bunu da yine etek ucumdan bir beş santim kadar dar yapacağım. Yine beş santim kalınlığında yapacağım. Çünkü bilek kısmıyla aynı olunca hoş duruyor. Kumaş kenarımı temizliyorum. beş santim öne, beş santim arkaya, ikişer santim de dikiş payı vererek on iki santim kalınlığında ve bedenimin çevresinden beş altı santim dar olacak şekilde ölçümlerimi yaparak kesiyorum. Son olarak kanguru cebimi yapacağım. Bunun için ön bedenimi alıyorum. Kafama göre bir ölçü ayarlıyorum. Ne kadar büyüklükte ve genişlikte istiyorsam.
Benimkinin yüksekliği yirmi üç santim, genişliği de yirmi santim oldu. Dikiş payları olarak da şimdi göstereceğim zaten ama anlatmaya başlayayım. Üst kısma ve ce-, elimizin gireceği cep kısmına ikişer santim, diğer taraflara birer santim pay veriyorum. Ve her yerinden çift dikiş geçerek kanguru cebimi tamamlayacağım. İki kat katladım bu arada kumaşımı. Üste iki santim vermeniz önemli. Çünkü tek dikiş yapıldığı zaman bence hoş durmuyor. Spor dikişler oldukça profesyonelleştiriyor. Buradaki çizgiyi beş santim kadar uzattım. Yine bu tamamen size kalmış. İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Burayı da on beş santim işaretledim ve iki çizgiyi birleştiriyorum. Dikiş payı vererek çizimini yapmıştım zaten. Direkt çizgilerden çiziyorum. Kesiyorum. Şimdi ön parçamı ve arka parçamı yüz yüzüne gelecek şekilde yerleştirdim ve parçalarımı gösteriyorum neler olduğunu. Ön parça, arka parça, kol parçaları, manşet, etek ucu manşeti ve kanguru cep. Yakamı daha sonradan ölçüsünü aldıktan sonra keseceğim. Onun kesimini daha yapmadım. Bu aşamada ilk önce cebi dikseniz aslında daha kolay olurdu. Ben o aşamayı unutmuşum. İlk önce burayı yapıyorum. Önü ve arkayı yüz yüzüne gelecek şekilde yerleştirdim ve sadece omuzlarından dikiyorum. Ben dikerken overlock kullandım. Çünkü bu şekilde esnek kumaşları overlock daha güzel ve pratik bir şekilde yapıyor. Sizin de overlock'unuz varsa dört iplik bu şekilde yapabilirsiniz. Omuzlarımı diktim. Şimdi kollarımı yerleştireceğim. Ön parçamı belirttim hangisi olduğunu. İlk önce omuz dikişlerini kolumdaki çıtı omuz dikişine denk getirerek yerleştiriyorum. Ben kolu bu şekilde takıyorum. İlk önce omuzu birleştiriyorum. Daha sonra ön kenarı, arka kenarı ve daha sonra kalan kenarları da kalan kenarları ve kısımları da bedenime yedirerek kolu yerleştiriyorum. Bu şekilde daha kolay ve pratik oluyor bence. Diğer kola da aynı işlemleri uyguluyorum.
Bu kısımları dikip geliyorum. Dikişimi yaptım, geldim. Şimdi kanguru cebimin dikmediğimi fark ettim. Hemen onu dikeceğim. Üstten iki santim, yanlardan iki santim payımı çiziyorum önceden ki dikimi daha kolay olsun. Şimdi bu cep yerlerini iki santimden katlıyorum ve buraya bir çift dikiş gidiyorum ilk önce. Cebimi yaptım. Şimdi üstünü iki santimden katlıyorum. Bu çapraz kısımları iki santimden ya da bir santimden katlıyorum. Ve bedenime yerleştiriyorum. Ön bedenime tam ortasına gelecek şekilde. Üst dikimini yapıyorum. Çift dikiş gidiyorum yine buraya. Elimizin gireceği yerlere dikmiyoruz tabii ki de. Ve bu çapraz kısımları dikiyorum. Alt kısım açık kaldı gördüğünüz gibi. Oraya etek ucu manşeti gelecek. Şimdi yan dikişlerimi de hemen yapıp geldim. Kol manşetlerimi takacağım. Kol manşetlerimi önce ikiye katladım. Overlock dikişini gittim. Daha sonra bu şekilde koluma geçirdim ve yedirerek bedenime yerleştiriyorum. Kollarımı da dikip geldim. Şimdi etek ucunu dikeceğim. Yine aynı mantıkla ilk önce kenarlarını diktim. İkiye katladım. Kenar dikişlerini bedenin kenar dikişine denk getirerek yerleştirdim ve esneterek bu şekilde dikeceğim. Etek ucunu da dikip geldim. Şimdi etek ucundan bir spor dikişi gideceğim. Overlock'umu üst bedene doğru ütüledim ve overlock'umun üstünden yaklaşık üç dört milim kadar genişliğinde bir dikiş gidiyorum. Tek bir dikiş gideceğim. Çift dikiş gitmeyeceğim.
Bu şekilde dikişimi de gittim. Şimdi yakam için birkaç ölçü alacağım. Yakamın tamamını ölçüyorum. Benimki otuz yedi santim geldi. Ben dikiş paylarımla beraber otuz yedi santim uzunluğunda bir şerit keseceğim. Kesim yaparken kumaşın verevini kullanıyoruz. Kumaşın verevi nedir? Şimdi gösteriyorum. Gördüğünüz gibi kumaşın en esnek tarafı, hiç esnemeyen bir kumaş bile verevinden esner. Bu şekilde çapraz yapıyoruz. Burası verevi oluyor. iki santim olmasını istiyorum ben. Yakamın iki santim öne, iki santim arkaya, ikişer santimde dikiş payım var ve toplamda altı santim kalınlığında ve otuz yedi santim genişliğinde bir şerit keseceğim. Dikiş paylarım dahil. Kumaşımı bu şekilde ikiye katlıyorum ve oradan bir overlock geçiyorum. Geldim şimdi bu şekilde ikiye katlıyorum. Manşetlerle aynı mantık tamamen. Dikişi omuz dikişine denk getiriyorum. Ve yakamı tamamen iğneleyip dikişimi yapıyorum. Bu şekilde tüm yakayı yedirerek iğneledim. Yakamı dikip geldim. Etiketimi takıyorum. Ve bitmiş oluyor. Ve sweatshirt'ümün bitmiş hali bu şekildeydi. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla dikiş videolarıyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.